Pepee oğlum.
He nene.
Ay dur oğlum dur.
Bugün çok büyük bir gün nene.
Ay dur evladım. Ne oldu anlayamadım ki, dur Allah seni.
Bugün çok önemli bir gün biliyor musun?
Hayır bilmiyorum. Söyle bakalım bugün neden önemli bir gün Pepeciğim? <laughs>
Bugün annemle okula gidiyoruz.
Aa, gerçekten mi?
Evet nene, gerçekten. Okulun bahçesinde park bile var nene. Düşünsene. <laughs> Çok mutluyum, çok. Aa, sen okula gittin mi nene?
Aa, tabii gittim evladım. Okul herkesin mutlaka gitmesi gereken çok güzel bir yerdir. <laughs>
Okul nasıl bir yer nene? Anlatsana hadi, ne olur ne olur.
Okulda tanışabileceğin bir dolu arkadaş vardır Pepee.
Yaşasın, arkadaşa bayılırım. Başka başka?
Sonra hiçbir yerden öğrenemeyeceğin bilgilerin anlatıldığı, anlatılan bilgilerle ilgili oyunların oynandığı bir sınıf vardır.
Hmm. Aa, aa sınıf mı? O ne demek nene?
Yani bir oda gibi düşün. Senin yaşında okula gelen çocukların bir arada olduğu bir odadır sınıf.
O. Ha tamam. Anne! Anne hadi artık gidelim okula lütfen.
Geliyorum canım.
Ah benim güzel oğlum. Demek büyüdün de okula gidiyorsun ha? Ay çok duygulandım.
Hmm.
<laughs>
Evet, geldim bile.
Ay çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlanmana gerek yok canım. Önce okulu göreceğiz, nasıl bir yer olduğuna bakacağız. Eğer seversen kaydımızı yaptıracağız.
Peki kayıt yapınca ne oluyor anne?
Kayıt demek, ben bu okulun kurallarını kabul ediyorum ve bu okula her gün geleceğim diye söz vermek demek canım.
Ya okulların bazı kuralları vardır Pepeciğim. Okulda evdeki kadar serbest olamayız bu yüzden.
O, ama olsun. Evde de bazı kurallarımız yok mu nene? Akşam yatmadan dişlerini fırçala, sabah kalkınca yüzünü yıka, etrafı dağıtırsan geri topla.
Aferin benim oğluma. Doğru Pepeciğim. Evde de bazı kurallarımız var. Okulda da kurallar vardır.
Aklını, zekanı, <laughs> güzel torunum benim.
Canım nenem.
Bebe yukarıda uyuyor anne. Biz geç olmadan geliriz.
Hoşça kal nene.
Hadi güle güle Pepeciğim. <laughs>
Yaşasın. <laughs>
Heyecanın biraz geçti mi Pepee?
Hayır anne, hala çok heyecanlıyım.
İşte okula geldik.
Wow.
Güzel görünüyor değil mi?
Evet anne, çok heyecan verici görünüyor. Peki neden okulda kimse yok gibi anne?
Okullar daha başlamadı Pepee. Bugün sadece kayıt yaptırmaya geldik. Okullar kayıt yaptırdıktan birkaç gün sonra açılacak. O zaman kayıt yaptıran tüm çocuklar ve öğretmenler burada olacak.
Peki biz bugün kimi göreceğiz?
Tabii ki öğretmenin olacak kişiyle konuşacağız Pepeciğim.
Ay anne.
Söyle Pepeciğim.
Ben gerçekten de okullu mu olacağım yani?
Evet bir tanem. Pepee artık okullu olacak.
Hmm.
Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Anne. Anne.
Sesime gel tatlım.
Aa, vay.
Merhaba Pepee. Aa, hani bir oğlunuz olduğunu söylemiştiniz ama ben birini göremiyorum.
Allah Allah.
Aa,
İşin ilginç yanı ben de göremiyorum.
Acaba? Keşke ortaya çıksaydı da biraz tahta misket boyasaydık beraber.
Tahta misket mi?
Evet, tahta misket sever misin?
Evet, çok severim. Dedem bana hep tahta misket yapıp verir. Ben de onları renk renk boyarım.
Al bu kalemleri. İstersen şuradaki küçük masada sen de misket boyayabilir. Hatta etrafı gezebilirsin.
Aa, tamam.
Biz de annenle biraz konuşalım, olur mu?
Olur. Hmm.
Hı? Ha, şuşu.
Efendim Pepee.
Bak ben neredeyim.
Görüyorum canım, harika bir okuldasın.
Baksana burada bir sürü oyuncak var.
Evet canım, ana sınıflarında ki sen ana sınıfına başlayacaksın, bol bol oyuncak vardır. Öğretmenler anlatmak istediği pek çok bilgiyi oyuncaklar yardımıyla anlatır.
Ay, öğretmen bize bilgi öğretecek öyle mi?
Evet canım, ama oyun oynarken yeni şeyler de öğreneceksin. Bu öyle zevkli bir şey ki. <laughs>
Evet, hem eğlenmek hem öğrenmek. Ben okullu oluyorum Şuşu, düşünsene okullu.
Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Şuşu, öyle mutluyum, öyle heyecanlıyım ki.
Seninle gurur duyuyorum Pepee. Okulda çok mutlu olacağından, çok güzel arkadaşlar edineceğinden hiç şüphem yok tatlım.
Yaşasın okulum. Anne, kayıt oldum mu şimdi ben?
Bu kadar hevesli olman ne güzel Pepee. Buraya her sabah geleceksin değil mi?
Aa evet, gelmeyi istiyorum. Başka çocuklar da gelirse tabii.
Tabii gelecek. Birçok çocuk kayıt yaptırdı. Senin sınıfında sanırım altı tane arkadaşın olacak Pepee.
Altı. Bir de ben varım yedi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. <laughs> Yani yedi kişi mi olacağız sınıfta?
Evet tatlım. Hep beraber çok güzel vakit geçireceğiz burada.
Hadi okul başlasın artık o zaman. Ha bebe, baba.
Bebe de uyanınca abisinin okulunu görmek istedi.
Aa, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi size biraz okulu gezdireyim.
He, tamam.
Hadi.
Burası Pepee'nin sınıfı.
Abi ne güzel bir yer burası. Her yer oyuncak dolu. Okulda oyuncaklarla oynanıyor mu öğretmenim?
Aa, tabii ki bebe.
O zaman okul sıkıcı bir yer değil. <laughs>
Evet bak bebe. Tahta misket bile boyayabiliyorsun hem de.
Vay çok güzel.
Hadi gelin biraz da bahçeyi göstereyim.
<laughs> Aa, burada park var.
Evet Pepee, burada park da var.
Aa, öğretmenin adımı nereden biliyor anne?
Ben söyledim sanırım hayatım.
He tamam.
Hop. <laughs> Çok zevkli bebe. Hadi sen de kay.
Okul harika bir yermiş abi. Anne, baba.
Efendim hayatım.
Söyle küçük kelebeğim.
E ama ben de okula gitmek istiyorum.
Aa, Pepee de okula başlayabilir mi yani?
Aynı sınıfta olamazsınız ama. O da oyun sınıfı açılırsa gelebilir tatlım.
Yaşasın.
Burası da çok amaçlı bahçemiz. Burada havalar güzel olduğunda derslerimizi bile çimenlerin üzerinde yapıyoruz. Sonra kutlama günlerinde burada harika kutlamalar yapabiliyoruz.
Ay, kutlamalara bayılırım ben öğretmenim.
O zaman eve gidip okula başlamanı kutlayalım. Ne dersin Pepee?
Kutlamalara bayılırım.
Merhaba bebe.
Merhaba Şuşu.
Nereye gidiyorsun canım?
Sıla'yla oynamaya gidiyorum. Pepee içeride uyuyor. Bugün içim içime sığmıyor Şuşu.
Ha, bir sebebi var mı canım?
Yok. Bazen uyanınca çok mutlu hissediyorum kendimi.
Ha, ne güzel. <laughs>
Biliyor musun Şuşu? Ben her şeyi çok seviyorum. Örneğin seni çok seviyorum. Annemi, babamı, güzel Pepe'mi, şu ağaçları. Ay! <laughs> Dur köpüş, dur oğlum. <laughs> Seni de çok seviyorum. <laughs> Hmm, senin karnın acıkmıştır. Bekle burada. <laughs> Al bakalım. Güzel oğlum benim. Nasıl da acıkmış. <laughs> Bak köpüş kuyruk sallıyor Şuşu. Köpekler nasıl mutlu der biliyor musun?
Nasıl canım?
İşte böyle kuyruklarını sallayarak. Köpüş şu anda çok mutluyum diyor. Baksana.
<laughs> Evet bebeciğim.
<laughs> Sevdiğim biri mutlu olunca ben de çok mutlu oluyorum Şuşu. Ne güzel bir şey şu mutluluk. Seni seviyorum güzel köpüş. <laughs> O da beni seviyormuş. Bak gördün mü?
<laughs> Gördüm canım.
Bugünkü ilk kalbimi yapıştırabilirim o zaman.
Ne kalbi canım?
Seviyorsan söyle oyununu oynuyorum Şuşu. Bana sevdiğini söyleyen her kişi için işte tam da buraya bu kırmızı kalplerden yapıştırıyorum. İşte bu ilki.
Ha, tamam.
Görüşürüz köpüş. Bana beni sevdiğini söyle. Utanma canım, sıkılma canım. Bana beni sevdiğini söyle. Herkes birbirini sevdiğini söylesin. No!
Aa.
Hmm.
Şila. Ben geldim güzel Şila. Ne oldu Şila?
Baksana bebe, çiçeklerim soluyor.
Aa,
Ne isterlerse yapıyorum. Topraklarını havalandırıyorum, sularını hep veriyorum. Ama neden soluyorlar, neden mutlu olmuyorlar anlamıyorum. Çiçeklerim solmasın bebe.
onları çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Peki sevdiğini onlara söylüyor musun Şila?
Söylemek mi? Çiçeklere mi? Nasıl yani?
Seviyorsan söylemelisin Şila. Güzel çiçekler, tatlı çiçekler.
Ha?
Ay sen ne kadar güzel bir çiçeksin öyle.
Hı?
Sarı sarı yapraklarına bayıldım.
Ha?
<laughs> Ay senin de şu mor rengin ne kadar parlak. Ben sizi çok seviyorum biliyor musunuz? Güzel çiçekler. Şila da sizi çok seviyor. Hadi sen de sev onları.
Hı? Aa, güzel çiçeklerim benim, tatlı miniklerim. Sizi solarken görünce çok üzülüyorum. Çünkü ben sizi çok seviyorum. Ha? Ha, harika!
Ha, gördün mü?
Aa, ben onları hep çok seviyordum ama sevdiğimi dokunarak, konuşarak onlara söylememiştim.
Söylemelisin Şila. Uzak durma öyle. Seviyorsan söyle. Aa, bir dakika. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Uzak durma öyle.
Ha?
Seviyorsan söyle. Uzak durma öyle. Seviyorsan söyle. Söyle. İçinden geldiği gibi. Söyle. Beni hissettiğin gibi. Bakma bana öyle. Seviyorsan söyle. Bakma bana öyle. Seviyorsan söyle. Bakma bana öyle. Seviyorsan söyle.
Ne güzel bir şarkı bu bebe.
Evet, gerçekten harika bir şarkı bebe.
He, şimdi yaptım. Gerçekten beğendiniz mi?
Evet, kesinlikle çok beğendim.
Ben de çok beğendim bebe.
Bir daha söylesene canım.
Tamam. Uzak durma öyle, seviyorsan söyle. Uzak durma öyle, seviyorsan söyle. Söyle içinden geldiği gibi. Söyle beni hissettiğin gibi. Bakma bana öyle, seviyorsan söyle.
Bakma bana öyle, seviyorsan söyle.
Çok yaşa bebe. Sen ne kadar güzel kalpli bir kızsın bebe.
Teşekkür ederim. Güzel kalpli olunca hayat daha güzel oluyor.
Ben seni çok seviyorum bebe.
Canım şişem benim. Ben de seni çok seviyorum Şila. Şila bana sevdiğini söylediğine göre bir kalbim daha oldu.
Şila bebe.
Aa Pepee, Petem gelmiş. Güzel abisi.
Alkış, çok güzeldi.
Dur bebe dur. <laughs> Canım kardeşim.
Merhaba Pepee.
Merhaba Şila, ne yapıyorsunuz burada?
Çiçeklerim biraz solmuştu da bebeyle onları iyileştirdik.
Aa, nasıl başardınız?
Onlara sevdiğimizi söyleyerek, dokunarak sevdiğimizi hissettirerek.
Aa, ne güzel. Hepsi çok güzel görünüyorlar.
Bebe de harika bir şarkı yaptı.
Aa, gerçekten mi?
<laughs>
Söylesene kardeşim, çok merak ettim.
Ha tamam söylüyorum. Uzak durma öyle, seviyorsan söyle. Uzak durma öyle, seviyorsan söyle. Söyle içinden geldiği gibi. Söyle beni hissettiğin gibi. Bakma bana öyle, seviyorsan söyle. Bakma bana öyle, seviyorsan söyle.
<laughs> Çok güzel bir şarkı bebeciğim.
Teşekkür ederim abiş. Ben seni çok seviyorum abiş.
Ben de bebe.
Sen de ne?
Ben de işte.
Abiş anlayamadım ki. Sen de ne? Sen de ne yapıyorsun?
İşte ben de yani.
Tamam söylesene abi. Ben de ne demek ki? Ben de seni seviyorum mu demek istiyorsun?
Evet bebe.
Tam söylesene de o zaman. Senin sesinden duysam ne olur ki?
<laughs> Benim sesimden duyunca hoşuna mı gidiyor?
Evet Pepee.
<laughs>
Şarkıda ne diyordu? Bakma bana öyle. Seviyorsan söyle. Ama ben de diye söyleme. Açık açık. Seni seviyorum de.
Peki dinle o zaman. Ben de seni çok seviyorum kardeşim.
Yaşasın abi.
<laughs> Dur düşeceksin bebe dur.
Pepee beni seviyor, seviyor. O zaman bir kalbim daha oldu.
<laughs> O kalpler ne bebe?
Sevdiğini söyleme oyunu oynuyorum. Bugün bana kim sevdiğini söylerse onun için bir kalp yapıştırıyorum. Bak bunu Küpüş söyledi. Bunu Şila söyledi. Bunu da sen söyledin.
<laughs> Çok tatlısın bebe. Merhaba Pepee. Aa, Keke merhaba. Bu benim okuldan arkadaşım Keke. Bu da Şila. Benim teyzemin kızı. Bu da Bebe. Kardeşim. Merhaba.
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 Beraber bir şeyler oynayalım mı?
Aa, tamam ne oynayalım?
İstop oynayalım mı?
<laughs> Tamam harika olur.
O zaman başlıyorum. Keke.
Ay.
E, tuttum. <laughs> Harikasın Keke. Ay. Pepee.
Ay, e, tuttum. <laughs> Bebe.
Hey, yakalayacağım seni. Hayır, tutamadım. Stop. Hmm, kimi vursam ki?
Iy, beni vurma bebe.
<laughs> Beni de.
Beni de vurma bebe.
Ya ama birinizi vuracağım. Ha. Ama ben hiçbirinizi üzmek istemiyorum.
Aa bebe, oyun oynuyoruz kardeşim.
Ben senin kardeşin miyim ki?
Ee, benden küçük olduğum için kardeşim sayılırsın.
Ama sizi üzmek istemiyorum.
Üzülmeyiz ki bu oyun. Oyunda yenmek de var, yenilmek de. Yani sen istediğini vurabilirsin, üzülmeyeceğiz valla.
Evet bebe, oyun oynuyoruz, eğleniyoruz.
Evet güzel kardeşim. Kesinlikle kimi istersen vurabilirsin. Bu bir oyun.
He, tamam o zaman. Şuraya vurdum.
<laughs> Vurdu vurdu.
Atıyorum. Pepee.
Keke.
Bebe.
Keke.
Bebe.
E, ama...
Keke.
Bebe.
Ama biz de varız.
Keke.
Ama ikiniz oynuyorsunuz, olmaz ki.
Şey, ben kekeyi çok sevdim de abi. Onu atmak istedim.
Ha, ben de bebe.
Sen de ne?
İşte ben de.
Sen de ne yani?
İşte bebe, seni sevdim dedin ya.
Evet dedim.
E ben de ben de dedim.
Sen de derken, sen de ne yaptın yani?
Hı? Yani...
Aa.
Ben de bebeği çok sevdim.
Bakma bana öyle, seviyorsan söyle. Yaşasın. Wow. <laughs>